Günaydın, mutlu sabahlar. Haftayı ortaladık. Ekonomi ve piyasalarda yakından takip edilenleri kısaca paylaşalım. Dün Merkez Bankası Ağustos ayına ilişkin konut fiyat endeksi verilerini açıkladı. Konut fiyatlarında artış tüm hızıyla devam ediyor. Buna göre Türkiye genelinde fiyatlar yıllık bazda yüzde yüz seksen beş artış kaydetti. İstanbul'da ise yıllık artış yüzde iki yüz on bir oldu. Fiyatlar üçe katladı. Türkiye genelinde metrekare başına ortalama fiyat on beş bin yetmiş altı lira olurken İstanbul'da metrekare fiyatı yirmi dört bin beş yüz liraya yükseldi. Şimdi Merkez Bankası tarafından açıklanan bu veriler Ağustos verileriydi. BETAM ise Ekim ayı raporunu paylaştı. Bu rapora göre satılık konut fiyatlarında iki bin yirmi bir Temmuz ayından bu yana ilk kez düşüş var. Rapora göre ülke genelinde yıllık fiyat artış oranı aylık bazda bir virgül dokuz puan geriledi. İstanbul özelinde ise dokuz virgül dört puanlık bir düşüş var. Tabii yıllık verilere baktığımız zaman bir önceki yıla göre astronomik artışlar bu raporda da göze çarpıyor. Türkiye genelinde metrekare fiyatlarındaki cari artış yüzde yüz doksan yedi olarak hesaplanmış. Yurt içi piyasalarla devam edelim. Borsada yükseliş trendi devam ediyor. Her ne kadar dün günü yüzde sıfır virgül on altı düşüşle tamamlamış olsa da borsa yeni güne yüzde sıfır virgül elli yükselişle üç bin sekiz yüz altmış puandan başladı. Şu saatler itibariyle de primler yüzde birin üzerinde. Dolar kuruysa on sekiz elli sekiz, on sekiz elli dokuz bandına adeta çakılı kalmış gibi duruyor. Merkez Bankası'nın yarın faiz kararı var ve işte bu karar kuru nasıl etkileyecek onu göreceğiz. Bundan iki ay önce Merkez Bankası ilk yüz baz puanlık faiz indirim sürprizini yaptığında kur yeniden on sekiz liraya geçmiş ve iki bin yirmi ikinin rekorları tazelenmişti. Bu karar, faiz kararı yarın on dörtte gelecek. Uzmanlar, ekonomistler faiz indirimlerinin devam etmesini bekliyor. Ama ekonomik değil, daha çok siyasi gerekçelerle. Çünkü hali hazırda enflasyonun, kurun bu kadar yüksek olduğu bir ortamda faizleri indirmek için pek alan bulunmuyor. Küresel piyasalara da bakalım. Dün sabah açıklanması gereken, beklenen Çin'in üçüncü çeyrek büyüme verileri ve bir dizi diğer veri ertelendi. Yeni takvim veya ertelenme gerekçesi açıklanmadı. Pazar günü Çin Komünist Partisi'nin kongresi başlamıştı. beş yılda bir düzenlenen kongre yirmi iki Ekim'e kadar devam edecek. Asya piyasaları bu sabah karışıktı ama çoğunlukla negatifte kapandı. Bugün Euro bölgesinden enflasyon rakamlarını izleyeceğiz. Avrupa Merkez Bankası'nın gelecek kararları açısından büyük öneme sahip bugünkü veri. O kararlar da Euro'nun kaderini belirliyor. Veri Türkiye saatiyle on ikide açıklanacak. Kritik veri öncesinde Avrupa piyasalarında olumlu bir açılış bekleniyordu ama şu anda tablo kırmızı. Amerika Birleşik Devletleri'nde ise iki gündür mini bir ralli yaşanıyor. Bu ralli bir ayı piyasası rallisi mi? Yani kısa süreli mi olacak yoksa daha uzun soluklu olabilecek mi, bunu göreceğiz. Ama küresel çapta riskler sürerken Bazı uzmanlara göre en kötü geride kalmadı. Bank of America'nın raporuna göre piyasalar henüz dibi görmedi. Ancak şimdiye dek açıklanan üçüncü çeyrek bilançolarının olumlu gelmesi piyasalara moral verdi. Şimdilik bir ekonomik durgunluk yaşanmadığının göstergesi oldu bu finansal tablolar. Bu da olumsuz havayı biraz olsun dağıttı. Bakalım bu e, hava devam edecek mi? Emtia piyasaları diyelim, altının onsu bin altı yüz kırk iki dolarda işlem görüyor. Amerikan doları, dolar endeksi her ne kadar yüz on iki seviyesine gerilemiş olsa da bu sabah yukarı bir yön var ve bu da altını baskılayan bir gelişme. Çünkü son iki gündür dolardaki gerileme altını yukarı taşımıştı. Ancak şu anda Ekim başından bu yana görülen en düşük seviyeler karşımıza çıkıyor. Yurt içinde ise gram altın dokuz yüz seksen liradan el değiştiriyor. Altın fiyatları için Fed'in faiz politikaları belirli ol-, belirleyici olmaya devam edecek, izliyoruz. Petrolde ise Brent petrol yeniden doksan dolar seviyelerinde işlem görüyor. OPEC artının Kasım'da devreye girecek petrol kesintisinden sonra şimdi gözler Amerika Birleşik Devletleri'nde. Beyaz Saray yeniden bir stratejik rezerv kullanımına gidebilir. Ara seçimler yaklaşıyordu ve Biden yönetimi düşük yakıt fiyatları sözü vermişti. Piyasaları etkileyecek bir gelişme olur stratejik rezervlerin yeniden kullanımı. Bakalım neler olacak. Kripto paralara da bakalım, işlemler yatay diyebiliriz. on dokuz bin doların üzerinde Bitcoin'in tutunma çabası devam ediyor. Bu arada Bitcoin'e dair ilginç bir analiz var. Analist Charles Edwards'ın yaptığı bu analize göre Bitcoin'in üretim maliyeti on yedi bin dolara yükseldi. Artan enerji maliyetleri, fiyatları dolayısıyla güncel üretim maliyetlerinin de hala karlı bölgede olması iyimser olarak görülüyor. Edwards ayrıca bir kıyaslama yapıyor ve en son üretim maliyetinin bu kadar yükseldiği zamanın iki bin on dokuzdaki ayı piyasası döneminde yaşandığını hatırlatıyor. Analiste göre bu benzerlik yeni bir yükseliş trendinin başlangıcı olabilir. Takip edeceğiz ve yarın yeniden görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.